Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir pazar günü diliyorum. Transferde yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Bir kere şunu söyleyeyim. Hani mesajlara bakıyorum. Sezon içerisinde yaşadığımız durum, geride bıraktığımız beş maçta oynadığımız futbol, ortaya çıkan tablo şu arkadaşlar aslında. Bizim kötü bir kadromuz yok. Hani kötü derken şampiyonluğa oynar oynamaz bu tartışılır. Ama şu an eldeki mevcut kadronun çok iyi kullanılmadığını düşünüyorum ben. Bilmiyorum sizin düşünceniz nedir? Bazı oyuncular küstürülmüş, bazı oyunculara hiç şans verilmemiş. Aslında bir takım şöyle söyleyeyim inatlardan, bir, bir takım egolardan vazgeçilebilirse ben bu takımın daha iyi işler yapabileceğini düşünüyorum. Yani şimdi beş tane santrafor var. Evet, pivot santrafor gerekli mi? Eğer kenar organizasyonlarıyla beraber bir planlaman varsa elbette gerekli. Ama elinde daha Maxi Gomez'den çıkış yapamamışsın. Umut Bozok'tan çıkış yapamadın. E, U on dokuzda şampiyon olup e, milli takımda iyi işler yapan Efe Poyraz yok ortada. E, artı Enis Destan geçen yıl on iki gol beş asist oynamış. Bu sene on beş dakika yirmi dakika oyuna sonradan giren bir oyuncu. Aslında on birde oynaması gerekirken o şans verilmiyor. E, yani bakıldığı zaman Umut e, Kasımpaşa'dan alındı. Gol kralı alan da Abdullah Avcı. Hani şu olsa Maxi Gomez'i, Umut Bozok'u başka bir teknik direktör alsa derim ki tamam, kafasındaki oyun planına uymuyor. Yani her yıl farklı bir oyun planı mı var? Yok arkadaşlar. Savunma güvenliğini elden bırakmayan, biraz daha önde yetenekli e, oyunculardan kurulu bir takım hedefi var. Ben gol yemeyeyim, bir şekilde hücumda benim etkili isimlerim var. Golü atar mantığıyla beraber düşünüyor. Ama aslında bu kadroda küsenleri şöyle bir ince dokunuşla beraber hayata tekrar döndürebilirsek, şans vermediğimiz oyuncuları şans verip onları değerli kılabilirsek, ben açık ve net söylüyorum, bu kadar transfere Trabzonspor'un ihtiyacı olduğunu ben açıkçası düşünmüyorum. Ya bir santrafor al bitir, iki santrafor alacağız, bir on numara geliyor, ee, bir şey geliyor, sekiz numara gelecek, bir sağ bek gelecek. Evet, bazılarında alternatif olmadığı için elbette ki oyuncuların alınması gerekiyor ama sayısal anlamda yani on değil, bu mantıkla beraber yirmi tane transfer yapsak arkadaşlar, on birinci transfer geliyor. on bir transfer yaptık ama bu mantıkla yirmi de yapsanız değişen çok bir şey olmaz diye düşünüyorum. Kafayı şöyle öne eğeceğiz. Ciddi ciddi düşüneceğiz. Biz nerelerde hata yaptık? Tabii bunu yapacak olan isim Abdullah Avcı. Ben Orsic'i neden oynatmıyorum? Ben Maxi Gomez'i transfer ederken ne düşündüm? Bu adam ne yaptı, ne etti? Yani oturarak, kenarda bekletilerek oyuncu gitmez. Oyuncunun değeri artmaz. Geri gider.
Bunları yani hesaba katması lazım. Açık ve net söylüyorum. Yani Avrupa Kupaları maçımız vardı. İki tane santrafor kadronun içerisinde, yani daha gönderilmemiş, gözden çıkarılmış ama oynatsa ben açık söylüyorum. Yani bugün Manaj konusunun gündeme gelmesi budur arkadaşlar. Yani Manaj, biz santraforları biraz birazdan aktaracağım size. Ee, oradan bir ters köşe gelebilir. Çünkü çok farklı bir hal almaya başladı santrafor transferi. Onu söyleyeyim sizlere. Ee, o gelişmede aktarayım. Şimdi arkadaşlar önce isterseniz Honk'un açıklamasıyla başlayalım. Sosyal medya hesabından Trabzonspor'un yeni transferi bu Trabzonspor'a transferini duyurdu. Trabzon'a gitmek istiyorum dedim ve gidiyorum ama menajerim bana gitmememi söyledi gibi bir ifade kullanmış sosyal medya hesabında. Ee, Kore dilince yazmış bunu. Tabii bizimkiler hemen <laughs> anında çeviriyorlar sosyal medyada o kadar şey olduğu için. E, fanatik Trabzonspor taraftarları olduğu için hemen bunu çevirmişler. E, enteresan, demek ki menajeri gitmemesi adına belki oyuncunun daha önce evet deyip sonradan olumsuza dönmesinde de menajerinin görüşlerinin ben etkili olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir oyuncuya menajeri ille de gitme deyip oyuncu gitmek istiyorsa demek ki orada menajeri çok önemi kalmamış. Ee, onu söyleyeyim sizlere. E, oyuncu belki merakından, belki e, muhtemelen bilmiyorum Lee Yang eski oyuncumuz ondan bir görüş aldı mı? İşte Güney Kore'de e, futbol oynarken Şenol Güneş bilmiyorum o dönemlerde mi orada teknik direktörlük yapıyordu? Bu tabii ki Trabzon'la Trabzonspor'la ilgili olarak bir takım doneler onunla paylaşılmıştır diye tahmin ediyorum. Yani menajerim istemese de ben Trabzon'a gideceğim şeklinde bir e, paylaşım yaptığını en azından sizlere söyleyelim ama kötü olan tarafı da tabii ki konferans liginde oynayamayacak olması. Zaman daralıyor. Ee, bir santrafor gelir mi bilmiyorum ama çok karmaşık bir hal aldığını söyleyeyim. Mendy ile ilgili sıcak bir gelişme var. Her an oyuncu Trabzonspor'a veda edebilir. Onu da sizlere söyleyelim. Çünkü sadece istekten ziyade biraz da oyuncuda ayrılma talebi var. Onun da detaylarını birazdan sizlere aktaracağım. Şimdi arkadaşlar Manaj sıkıştık. Manaj transferinde sıkıştık. iki milyon euro artı bir oyuncu biz verdik. Onlar beş milyon euro artı iki oyuncu istiyorlar. Görüşmeler burada tıkandı. Onuachu haber bekliyoruz. Benim anladığım kadar Trabzonspor orada otuz Ağustos'a kilitlendi. Yani transfer dönemi kapanır. Oyuncu bir şekilde boşta kalır. Bize bu sefer e, oyuncuyu satarlar, gönderirler gibi bir algı var diye düşünüyorum. Weghorst düne kadar çok olumlu, bir olumlu, bir olumsuz, bir sıcak, bir soğuk arkadaşlar. Bugün e, bu videoyu çekmeden önce de üç dört kişiyle görüştüm. Yani santrafor konusunda biraz sıkıntılıyız. Bence Weghorst ve Onuachu e, transferlerini çözemediğimiz için biz bir anlamda arkadaşlar kurtarıcı olarak Manaj'a döndük. Onu söyleyeyim size. Hani Manaj Abdullah Avcı'nın Maxi Gomez'den çok farkı var mı diye soruyorsunuz. Bence çok bir farkı yok arkadaşlar. Hayır, yetenek olarak olabilir. Onun farklı özellikleri vardır ama tip olarak bakıldığı zaman hani oyun karakter, oyun karakter açısından bakıldığı zaman çok bir farklılıklar yok. Yani düşünün, pivot santrafor isteyen bir teknik direktör on on beş gün sonra pat farklı bir oyun e, oyuncu e, isteğine Santrafor'da dönebiliyor. Ama bu dönmenin nedeni, yani e, Onuachu ve Weghorst'tan dönme sebebi benim gördüğüm kadarıyla arkadaşlar bu iki transferde olumlu seyir olmaması, daralması zamanın, lige iyi başlangıç yapamamamız, Avrupa kupalarına veda edip konferans liginden devam etmemiz bir anlamda bizi biraz da stres vardır yani böyle baskı bazen bize hata yaptırabilir diye Manaj transferine döndürdü. Ama orada da bir tıkanma var. Arkadaşlar bugün konuştum. Yeni isimler var listede. Hani birkaç tane kulağıma sağdan soldan geliyor ama ben biliyorsunuz öyle her duyduğum alıp sizlerle paylaşmayacağım. Birazcık olgunlaşsın. Yani isimlerle bir temas kuralım. Gerçekten o isimler mi? İsimler gerçek mi değil mi? Bir tek noktasında e, e, araştıralım ama görüntü itibariyle Santrafor transferinde bir ters köşe gelebilir. Onuachu eğer o saate kadar beklersek otuz Ağustos'a kadar arkadaşlar, yani belki Weghorst için de aynı şey ihtimali var. Orada da biliyorsunuz İngiltere ve Fransa'da Muhammed Şam için de otuz Ağustos'ta transfer dönemi sona eriyor. O kadar bekler miyiz bilmiyorum. Ee, ama şu var. Aklımızın bir köşesi orada. Yani otuz Ağustos'ta biter, biz bu oyuncuları daha uygun şartlarda alabiliriz ya da bize zorluk çıkartan takımlar bu oyuncuları bize verir diye bir mantık var. Ama bir taraftan da bu oyuncuların dışında B ve C planlarının da en azından görüşmeye alındığını, listeye dahil edildiğini sizlere söyleyelim. Birkaç isim üzerinden pazarlıkların başladığı şeklinde bugün gelen sıcak bilgiler var. Kısa zaman içerisinde kimdir, hangi takımda oynuyorlar, durumları nedir, maliyetleri nedir? Ama bu saatten sonra şöyle söyleyeyim. Boşta oyuncu bulursanız Trabzonspor'un işine yaramaz. Zaten iyi olsa boşta kalmaz. Trabzonspor bu saatten sonra her takım kendi kadrosunu kurduğu için belki geniş kadrolarda yer bulamayan, işte Fransa, İngiltere o, o yüzden biraz öncelikli pazar gibi duruyor. Hani geniş kadro yer bulamıyorsun. E, oyuncu da kadroda düşünmüyorsan bir anlamda e, satabilirsin. Böyle bir fırsat transferleri. Hatırlayın geçen yıl Batista Mendy, Pepe ve Onuachu transferlerinde başkan ne dedi? İnisiyatif aldım. Bu transferleri ben yaptım dedi. İşte o yüzden yine böyle bir beklenti içerisine girilebilir. E, transfer dönemi sona erdiğinde. Ama kimse şuna da şaşırmasın. Biz Onuachu dedik, Weghorst dedik, Manaj dedik. Bunların hiçbiri olmadan bir başka isim de kadroya dahil edilirse kimse şaşırmasın diyelim. Santrafor'da dediğimiz gibi durum biraz karmaşık bir hal aldı. Ama şu anki yaşadığımız durum bu. Yani her an bitebilecek bir transfer gibi duruyor. on dakika sonra olumsuz. Çok farklı bir e, seyirde devam ediyor bu santrafor transferi. Bekleyip görmekte fayda var ama pazartesi yarın bir şeyler olur mu? Bekleyeceğiz. Bunlar da olmasa da yeni isimler gündeme gelebilir. E, Sivasspor cephesinden farklı bir gelişme olabilir. İşte Weghorst tarafından bir gelişme olabilir ama ben bugün konuştuğum kişilerde yönet, e, içeriden aldığım bilgilerde de arkadaşlar hani Weghorst'un olma ihtimalini biraz zayıf gören, Trabzonspor Kulübü'nden aldığım bilgilerde zayıf gören kişilerde olduğunu sizlere en azından ifade etmekte fayda var. Gelelim Batista Mendy konusuna.
Bugün ilginç bir o kadar da şaşırtıcı bir iddia ortaya atıldı. Hani bu iddiayı Türk medyası yapsaydı derdim ki olabilir. Ama Galatasaray iddialarını bu kez Fransa medyası yaptı. Ve Fransız medyasının iddiasına göre Galatasaray önümüzdeki günlerde Batista Mendy için Trabzonspor'la pazarlık masasına oturmayı düşünüyor şeklinde bir haber var. Bilmiyorum menajeri mi yaptırdı, başka biri mi, gerçekten böyle bir durum var mı? Ama burada olan bir e, takım, iki takımın görüşmesini bir yurt dışı basınının vermesi bana biraz enteresan geldi. Lütfen görüşlerinizi paylaşın. Ama bu arada Crystal Palace'la ilgili, ha, bu bizim işimize gelir arkadaşlar. Yani bir, iki, üç, dört takım olması bizim işimize gelir, onu söyleyeyim. E, kıyasıya bir yarışta biz istediğimiz rakamlara ulaşabiliriz, onu söyleyeyim. E, Crystal Palace'ın resmi teklifi var. Birkaç kulüp daha var. Galatasaray'ın da Fransız medyasına göre iddiası devreye girecek. Bu sayısı, sayının çok olması bizim lehimize. E, peki Trabzonspor oyuncuyu elden çıkarır mı? Çift rakamlar bekleniyor. Arkadaşlar sekiz dokuz diyenler var Crystal Palace için ama ben onu geçeceğini tahmin ediyorum. Başka takımlar da devreye girdiği için bunu söylüyorum. Çift, başkan on beş milyon euro dedi. O rakamlara çıkar mı bilmiyoruz. Şu anda baktığımız zaman en yüksek rakamı getirecek isim Batista Mendy. Onu söyleyeyim sizlere. Ha, bazılarınız belki gitmesin. Ya şu anda baktığınız zaman kadroda ele ayağı düzgün ender oyunculardan biri diyeceksinizdir. Ama şu anda Trabzonspor'a para lazım. Hani transferlerin belki biraz da gecikme sebebi. Biraz da o bir, bir buçuk milyon euro tıkanmalarda yaşadığımız o durum ekonomik sıkıntılarla da alakalıdır diye düşünüyorum. O yüzden Trabzonspor Batista Mendy konusunda çiftli rakamlara gelirse bir ayrılık kısa süre içerisinde yaşanır. Oyuncu da ayrılık arifesinde, o da ayrılmayı istediğini sizlere söyleyelim. Ben de olsam ben de ayrılırım arkadaşlar. altı numara transfer geliyorum. altı numaradan çok stoperde oynuyorum. Bunu defalarca röportajlarımda dillendiriyorum. altı numara özelliğim var. altı numarada kendimi daha iyi hissediyorum dediğim halde ben altı numarada daha çok stoper mevkinde oynatılıyorum. Bu çok açık ve söyleyeyim. İçeride ne oluyor ne bitiyor? Bakın ikili diyaloglarda ne oluyor? Hoca ile futbolcu arasındaki diyalog nasıl? Onu bilmiyorum ama her gelen futbolcunun buradan kaçma isteğiyle gitmesi. Ya bir Yattara sekiz yıl, bir Nwakaeme. Bakın son yıllarda, son belki de diyelim size ki dokuz on yıldan beri sadece sözleşme uzatan yabancı oyuncu Nwakaeme. Bir uzattı, iki uzatamadı, gitti, iki yıl sonra geri geldi. Onun dışında Trabzonspor'da sözleşmesi bitip sözleşme uzatan olmadığı gibi sözleşmesi bitmeden işte Siopisler, Bakasetaslar, birçok örnek verilebilir. Sözleşmesi bitmeden Trabzonspor'dan kaçarcasına giden oyuncular var. Buna ben pek anlam veremiyorum. İçeride ne oluyor, ne bitiyor, hocanın tavırlarından mı rahatsızlık duyuluyor onu bilmiyorum ama insan gelip burada hani Trabzon şehri bana göre güzel bir şehir. Ben yaşadığım için bunu söylemiyorum. Sosyal aktiviteleri elbette ki İstanbul'a göre sınırlı ama sadece aile yaşantısı, sadece futbol yaşantısı, daha doğrusu mutlu olmaya gelen insan için bana göre En özellikli şehir diye düşünüyorum. Ama gelen her yabancı oyuncunun da belli bir dönemden sonra kaçarcasına gitmesi de açıkçası beni biraz düşündürüyor. Lütfen görüşlerinizi bizlerle birlikte paylaşın. Bir sonraki videoda birlikte olabilmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Dediğim gibi Batista Mendy konusunda oyuncu da istekli, çiftli rakamları bulursa kısa dönemde kulübe para da lazım olduğu için Batista Mendy ile yollar ayrılabilir diyelim. Hoşça kalın.